İşte bu muhteşem bir av
Is an amazing hunting tool,
Oy.
aleti.
both for me going and hunting pigs, but also for Laura out doing some fishing at sea.
Ben domuz avına gittiğimde kullanırım. Laura da denizde balık avlamak için kullanır.
Kaçtı? otuz dört elli. Oğlum otuz üç değil miydi hani ne? E otuz dört otuz üç ne demiş? otuz dört otuz dört otuz üç otuz dört kırk tamam.
Teşekkür ederim. Tadam!
Merhaba.
Bu ne?
Vay canına.
Balık mı?
Anam. Senin yerim. Çok tatlı.
Fishy, fishy.
Balık çek, balık çek.
Balık.
Bu iyi bir şey maymun ama biraz sıcak.
This is good, monkey, but it's a bit hot. I have to say I've never
Doğrusunu söyleyeyim.
Tamam. Şey, dur bakayım. Bekle.
picked a fish apart quite so delicately before in a survival situation, but I haven't.
Daha önce hiçbir programda kılçıkları bu kadar dikkatli ayıklamamıştım ama
<laughs> Şu
Çocuğun yoktu.
o
I haven't had a
an risk
zaman balıkla beslemem gereken
child at that early,
devam ediyor.
bir çocuğum yoktu.
exactly.
Ren, al bebeğim. Aferin. Ye onu, ye onu.
Oh.
Hmm.
Hmm. Ee. <laughs> Koyamadım. Adam cümlesini bitirseydi. Vallahi güzel videoymuş. İlk zamanlar Ed Stafford çırılçıplak geziyordu. Şimdi oğlu geziyor. Babasının mesleğini eline alacak herhalde. Karısı eve iş getirme dememiş. Karıyı işe götürmüş. Bir aylık kocaman bir uğraşı sadece önemli kısımlarını göstererek onca çabayı kırk dakikalık bölüme sığdırmalarına biraz üzüldüm. En azından serinin dört beş bölüm olmasını beklerdim. Ömer Faruk Güler'le aynı fikirdeyim. Yani bu tip serilerde olay sadece aksiyon değil abi. Yani ben mesela bilmiyorum, kendi adıma konuşacağım ama sadece bir aksiyon izlemek için bir avlanma olur, bir işte yapay bir heyecan olur. Bunlar benim ne bileyim beni etkilemiyor abi. Dümdüz takılsa da orada ateşi yakarken yirmi dakika yirmi beş dakika boş boş etrafı bile çekseler, adamın sohbetini dinleseler ben gene izlerim abi, huzur bulurum yani. Ama tabii bu kendi fikrimiz yani. Bu tabii genel olarak bu adamlar bu işi araştırarak Olması gerektiği gibi yaptıklarına inanıyorlar diyelim. Çocuk <laughs> hipotermi olabilir diyorlar. <laughs> Çocuğun dal taşak ortada kıyafetini giydirse bir şey olmaz. Bak bak görüyorsunuz hemen e, Survival God'lar hemen yapışmış. Küçük Ed'in imalathanesini gö- <laughs> görüntülüyoruz. otuz dört kırk dokuz. Hay Allah'ım ya. Abi bizim millet niye böyle? <laughs> Nasıl bir seslendirme ya bu adam sanki çocuğuyla konuşuyor. Dur bakayım.
Şu ana dek biraz işkence gibiydi. Dün gece her şey çok korkunçtu.
Evet. Doğada dımdızlaklara hiç girmiyorum. Burada kesin banlanırız. Yemin ediyorum havada takla attı kedi. Kesin banlanırız yani ona bizim ayrı edit yapıp izlememiz falan lazım. T L C miydi neydi lan?